Bir imparatorluk nasıl kurulur? Devasa ordularla mı yoksa güçlü liderlerle mi? Eski Türkler için cevap hiç beklemediğiniz bir yerde, çok daha samimi, çok daha temel bir yerde başlıyordu. Ailede. Bugün bir yuvanın nasıl olup da koskoca bir devletin D N A'sını oluşturduğuna yakından bakacağız. Aslına bakarsanız her şeyin anahtarı bu kadim sözde gizli. Devletler yıkılabilir, hükümdarlar değişebilirdi ama toplumun temelini oluşturan ve aileden gelen o sarsılmaz kurallar, yani töre her zaman ama her zaman ayakta kalırdı. Peki bu nasıl olabilir ki? Yani düşünsenize, sizin evinizdeki o en özel, en küçük birim nasıl olur da bozkırda at koşturan devasa bir imparatorluğun temelini atar? İşte bugün bu büyüleyici sorunun peşine düşüyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Hadi işe en temelden başlayalım. Yani toplumun nasıl bir yapıya sahip olduğunu anlayarak her şeyin merkezinde ne vardı biliyor musunuz? Her şeyin başlangıç noktası tam olarak buydu. Oguş, yani aile. Ama bunu sakın günümüzdeki gibi anne, baba ve çocuklardan oluşan o modern çekirdek aile gibi düşünmeyin. Oguş çok daha fazlasıydı. Her şeyin filizlendiği kutsal bir tohum gibiydi. İşte bu şema onların bütün dünya görüşünü o kadar güzel özetliyor ki. Yapının nasıl halka halka organik bir şekilde genişlediğine bir bakın. Aileler yani oguşlar birleşip soyları yani urukları oluşturuyor. Soylar birleşip boyları, boylar da birleşip milleti yani bodunu meydana getiriyor. Ve tüm bu yapının en tepesindeki koruyucu çatı da il yani devletin ta kendisi. Ve bu yapıyı gündelik hayatlarındaki en güçlü, en şiirsel metaforla taçlandırıyorlardı. Ailenin yaşadığı o çadırın koruyucu kubbesi neyse, tüm milleti koruyan gök kubbede devletin ta kendisiydi. Yani mikro ve makro evren birbiriyle mükemmel bir uyum içindeydi. Madem her şey aileyle başlıyor, peki bu temel nasıl atılıyordu? Şimdi aileyi kuran o kutsal eyleme yani evliliğe biraz daha yakından bakalım. Evlilik asla sadece iki kişinin kişisel bir meselesi olarak görülmüyordu. Hayır, toplumun devamlılığı için hayati bir sorumluluktu. Ve kurulan yuvaya bark denirdi ki bu kelimenin aynı zamanda mabet yani kutsal bir tapınak anlamına gelmesi de hiç tesadüf değil. O yuva çiftin ve soyun korunduğu kutsal bir sığınaktı. Peki bu kutsal yuva nasıl kuruluyordu? Süreç adeta bir ritüel gibi bütün toplumun gözü önünde işliyordu. Gençler toy denen büyük şenliklerde tanışır, sonra aileler devreye girerdi. Ama bakın, en kritik, belki de en şaşırtıcı nokta şuydu. Gelinin rızası olmadan evlilik olmazdı. Bu rıza bir mendil gibi bir simgeyle resmileştirilir ve ardından da tüm topluluğun katıldığı büyük bir düğünle bu yeni birlik herkese ilan edilirdi. Peki o çadırın kapısını aralayıp içeri girdiğimizde bizi nasıl bir yaşam, nasıl ilişkiler bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım.
İşte burası belki de hepimizi en çok şaşırtacak olan nokta. Çünkü eski toplumlar denince aklımıza hemen ne gelir? Ataerkil der geçeriz, değil mi? Ama eski Türk ailesi için pederi yani babaya dayalı tanımı çok daha doğru. Aradaki fark ise gerçekten devasa. Pederi düzende babanın otoritesi katı bir egemenliğe değil, karşılıklı saygıya dayanır. Kadının evlilikte rızasının olması, mirastan eşit pay alması gibi hakları vardı. Bu o dönem için gerçekten dikkat çekici bir denge unsuru. Ailedeki herkesin rolü çok netti ve bir o kadar da önemliydi. Baba ailenin lideri ve bilgesiydi, anne ise kut sahibi olduğuna inanılan, yani ilahi bir gücü ve derin bir saygınlığı olan kişiydi. Hatta bakın şu detay ne kadar ilginç, kız ve erkek çocuklara ortak olarak oğul denmesi bile bir eşitlik anlayışını gösteriyor. Ve en küçük erkek evlat yani Ot Tigin, ailenin manevi merkezi olan ata ocağını, o kutsal ateşi korumakla görevliydi. İyi ama tüm bu aile içi kurallar, bu harika denge, devasa bir imparatorluğu yönetmeye nasıl yetti? İşte bu sorunun cevabı tek bir sihirli kelimede gizli. Töre. Töreyi sakın bugünkü gibi yazılı bir anayasa olarak düşünmeyin. Çok daha fazlasıydı. Adeta toplumun D N A'sına işlenmiş, nesilden nesile aktarılan kutsal bir gelenekler bütünüydü. Kimin kime nasıl davranacağından, hükümdarın görevlerine kadar her şeyi belirleyen, o yazısız ama herkesin bildiği ve uyduğu sarsılmaz kanundu. Bu söz, törenin gücünü herhalde daha iyi anlatamazdı. Hükmü o kadar keskindi ki en tepedeki lider yani Kaan bile ona karşı gelemezdi. Kanun herkesten, hatta hükümdardan bile üstündü. Ve işte bu slide bütün bu anlattıklarımızın özeti, tam kalbi diyebiliriz. Devlet adeta dev bir aile gibi tasarlanmıştı. Birebir aynı mantıkla işliyordu. Nasıl ki bir baba ailesini korur, besler ve bir arada tutarsa, Kaan'ın da halkına karşı görevi tam olarak buydu. Ailenin kutsal merkezi ocak ise, devletin kutsal merkezi de başkentti. Bu modelin bize bıraktığı siyasi miras ise o kadar kalıcı ki, işte o meşhur devlet baba kavramı tam olarak buradan doğdu. Yani yöneticinin tıpkı bir baba gibi halkını koruyup kollama görevi olduğu düşüncesi. Bu fikir, Türk devlet geleneğinde yüzyıllar boyunca yankılanmaya devam edecekti. Peki tüm bunlar tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı? Hiç sanmıyorum. Mirası bugün hepimizin konuştuğu dilin tam içinde, kelimelerimizde yaşıyor. Eski Türkçe'de anne için kullanılan kelime ög idi. Ama bu kelime sadece biyolojik bir anneyi değil, çok daha derin bir şeyi, bilgeliğin, aklın ve öğretinin ta kendisini, kaynağını ifade ediyordu. Ve bu kökten türeyen günümüzdeki kelimelere bir bakın, hepsi ne kadar anlamlı, ne kadar muhteşem değil mi? Bilgiyi veren öğretmen, bilgiyi alan öğrenci, yol gösteren öğüt ve belki de en dokunaklısı bu kaynaktan yani anneden mahrum kalmış olan öksüz. Dilimiz annenin bilgelik kaynağı olduğu fikrini binlerce yıldır korumaya devam ediyor.
Aynı şekilde ocak kelimesi de sadece ateş yakılan bir yer, bir şömine değildi. Çok daha fazlasıydı. Bir ailenin soyunun, varlığının, hayatta oluşunun en somut, en kutsal sembolüydü. O ateşin sönmemesi gerekiyordu. Bu sembol o kadar güçlü, o kadar derin ki milletin ortak hafızasına, hepimizin bildiği İstiklal Marşı'na kazınmış durumda. Orada geçen o meşhur tüten en son ocak imgesi aslında vatanı koruyan son aileyi, milletin sönmeyen son ateşini, varlığının son kanıtını temsil ediyor. İşte böyle, aile çadırının kubbesinden başlayıp imparatorluğun gök kubbesine uzanan bu yapı, aileden doğan ve herkesin içselleştirdiği kutsal bir sözlü yasayla, töreyle ayakta duruyordu. Bu da bizi bugüne dair çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Onları bir arada tutan aileden doğan o kutsal yasaydı. Peki ya bizi, bizim modern dünyamızı, bizim toplumumuzu bugün bir arada tutan o görünmez bağ ne?